Yaşasın benim için. Peki ya bu? Aa, ne tuhaf bir isim böyle. İnsan bu ismi okuyamıyor bile.
Amma da abarttın. O bana gelmiş olmalı. İşte bak, Abdülkadir yazıyor. Dediğim gibi bana gelmiş.
Neden sanki normal bir soyadın yok ki? Örneğin adın e, Ali Baba olsaydı ne güzel olurdu. Ya da İsa Mesih.
Mesih yani Hıristos bir soyadı değil ki.
Saçmalama. Ne o zaman?
Mesih, Grekçe Hristos'un karşılığıdır ve Tanrı tarafından yağla meshedilmiş kişi demektir.
Ben bunu nereden bileyim ki?
Peki onun diğer peygamberlerden farkı neymiş?
Kutsal kitapta yani Tevrat'ta, Zebur'da ve peygamberler kitaplarında özel bir şekilde meshedilmiş bir kişinin geleceği vahyedildi. O yağ ile değil, kutsal ruhla meshedilecekti. Sen Mesih diye adlandırılan herhangi başka bir peygamber tanıyor musun? Peki sence İsa'nın ünvanı ne?